Herkese merhaba. İlk olarak 32 adetten oluşan iki katlı tuvalet kağıdıyla başlayacağız. 115 lira fiyatı. 12 adet rulodan oluşan iki katlı kağıt havlunun fiyatı 79 lira. Rinso marka 10 kilogram ağırlığındaki toz deterjanın fiyatı 175 lira. Mutlaka videosuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 1 kilogram Efor marka özel seri siyah çayın fiyatı 65 lira. 4 litre ağırlığındaki sıvı sabun çeşitlerinin fiyatları 45,50. Fairy marka 6 adetten oluşan 650 milim sıvı bulaşık deterjanının fiyatı 119,50. 110 adetten oluşan bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 92,50. BİM marketlerde bu hafta 3 kilogram için marka yarım yağlı yoğurdun fiyatı 65 lira. 8 adetten oluşan çift katlı tuvalet kağıdının fiyatı 24,50. 2 adetten oluşan Bingo Soft'un fiyatı 75 lira. 950 gram ağırlığındaki Marmara Birlik'ten siyah zeytinin fiyatı 54,50. 100 adetten oluşan servis peçetesinin fiyatı ise 10 lira. 2500 gram ağırlığındaki Piril markasına ait sıvı bulaşık deterjanı 58,50. Kaanlar marka 1 kilogram siyah zeytinin fiyatı 55 lira. Kaanlar marka 900 gram ağırlığındaki tam yağlı taze beyaz peynirin fiyatı 99 lira. ABC marka 5 litre yumuşatıcının fiyatı 52,50. Yudum marka 5 litre ayçiçek yağının fiyatı 169,50. 200 adetten oluşan peçetenin fiyatı 11 lira. 6 adetten oluşan Papya markasına ait kağıt havlunun fiyatı 44,50. BİM marketlerde bu hafta 210 gram ağırlığındaki Osmanlı Dibek kahvesinin paket fiyatı 26,50. Silen markasına ait 32 adetten oluşan tuvalet kağıdı 105 lira. Bizim marka 250 gram ağırlığındaki kase margarinin fiyatı 14,50. Perosan 12 kilogram ağırlığındaki beyaz renkler için deterjanın fiyatı 195 lira. 450 gram ağırlığındaki Tahsildaroğlu klasik beyaz peynir 80 lira. Fisko Birlik'ten Tirebolu siyah çayın kilogram fiyatı 59,50. 4x250 gram ağırlığındaki Birma margarinler 37,50. 2,5 kilogram ağırlığındaki salatalık turşusu 49,50. Doktor Oetker marka 3 adet pudingin fiyatı 28,50. BİM Marketler 1 litre ağırlığındaki Dost markasına ait yarım yağlı sütün fiyatı 14,50. 1350 gram ağırlığındaki Piril marka sıvı bulaşık deterjanı 45 lira. 200 gram ağırlığındaki içim labne peyniri 20 lira. 450 gram içim labne peynirinin fiyatı 37 lira. Pınar marka 500 gram süzme peynirin fiyatı 55 lira.
Tahsildaroğlu marka 350 gram lor peyniri 23 lira. Altın Kılıç marka 300 gram eski kaşar peyniri 50 lira. Sofya markasına ait 32 adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı 150 lira. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. 1 kilogram ağırlığındaki Serel marka tahinin fiyatı 69,50. 200 gram ağırlığındaki ayrılmaz ikili paketin fiyatı 59,50. BİM marketlerde bu hafta 500 gram ağırlığındaki tam yağlı taze toz peynirinin fiyatı 60 lira. 6 adetten oluşan 3 katlı kağıt havlunun fiyatı 34,50. Çaykur marka 1 kilogram tiryaki çayın paket fiyatı 76,50. 1 litre ağırlığındaki laktozsuz kefirin fiyatı 18,50. 400 gram ağırlığındaki Torku Labne peynirinin fiyatı 40 lira. Namet marka 240 gram dana kangal sucuğun fiyatı 60 lira. Feyri markasına ait 50 adet kapsülün fiyatı 125 lira. BİM marketlerde tam yağlı beyaz peynirin kilogram fiyatı 80 lira. İçim markasına ait 225 gram tereyağın fiyatı 35 lira. 350 gram ağırlığındaki dilim toz peynirin fiyatı 65 lira. Pınar marka 2 kilogram yarım yağlı yoğurt 36 lira. 60 adetten oluşan bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 74,50. Torku marka 400 gram ağırlığındaki dana fermente sucuğun fiyatı 59 lira. Pınar marka 750 gram ağırlığındaki sürülebilir beyaz peynirin fiyatı 49,50. 4x70 adet ıslak havlunun fiyatı 34,50. Farklı renk seçenekleriyle ikili bulaşık süngerlerinin fiyatları 6,50. Kahve Dünyası markasına ait 100 gramlık Türk kahvelerinin paketleri 15,50. 400 gram ağırlığındaki Torku kakaolu fındık kremasının fiyatı 31,50. Bingo markasına ait sıvı çamaşır deterjanının fiyatı 19,50. Pınar marka 600 gram ağırlığındaki toz peynirinin fiyatı ise 75 lira. 200 adet peçetenin paket fiyatı 14,50. Bahçıvan marka 200 gram çeçil peynirinin fiyatı 32,50. Dost marka 250 gram süzme peyniri 15,50. 24 adetten oluşan 3 katlı tuvalet kağıdının fiyatı 70 lira. BİM marketlerde bu hafta 1 kilogram ağırlığındaki çiğ köftenin paket hali 24,50. Akpınar marka 700 gram tava peynirinin fiyatı 39,50. 6 adetten oluşan endüstriyel bulaşık süngerinin fiyatı 19,50. Sana marka 250 gram ağırlığındaki paket margarinin fiyatı 10 lira.
Limonlu yağ sökücünün fiyatı 11,50. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Torku marka 1 kilogram beyaz peynirin fiyatı 79,50. Teno marka yüzlü peçetenin fiyatı 7,50. Dost marka 500 gram ağırlığındaki süzme peynirin fiyatı 27,50. 2,5 litre ağırlığındaki yüzey temizleyicinin fiyatı 25 lira. Sinangil markasına ait 1 kilogram ağırlığındaki unun fiyatı 15 lira. 6 adet Selpak havlunun fiyatı 50 lira. Dost marka 400 gram ağırlığındaki kaşkaval peynirinin fiyatı 39,50. 1 kilogram ağırlığındaki sökü unun paketi 15 lira. 1 litre ağırlığındaki sıvı Arap sabununun fiyatı 17 lira. Solo markasına ait 12 adetten oluşan kağıt havlunun fiyatı 70 lira. Besel marka 250 gram ağırlığındaki kase margarinin fiyatları 13,50. Domestos marka 1500 ml yüzey temizleyicinin fiyatı 25 lira. 2 litre ağırlığındaki ahşap yüzey temizleyicinin fiyatı 45 lira. Kalecik markasına ait 5 kilogram ağırlığındaki unun fiyatı 50 lira. 2 litre ağırlığındaki Sırma marka ayçiçek yağının fiyatı 67,50. Pınar marka 1 litre ağırlığındaki tam yağlı süt 18 lira. 500 gram ağırlığındaki Çaykur Filiz çayın fiyatı ise 40 lira. 500 gram ağırlığındaki kuru kahveci Mehmet Efendi'den Türk kahvesinin fiyatı 119,50. 500 milim ağırlığındaki yüzey temizleyici jelin fiyatı 17,50. Eker marka 5 kilogram yarım yağlı yoğurdun fiyatı 95 lira. İçim marka 1 litre ağırlığındaki yarım yağlı sütlerin paketleri 17,50. 750 milim ağırlığındaki leke çıkarıcı spreyin fiyatı 22,50. 300 gram ağırlığındaki fındık ezmesinin fiyatı 49 lira. 500 milim ağırlığındaki köpük temizleyici spreyin fiyatı 27,50. Erpiliç'ten 500 gram ağırlığındaki piliç parmak köftenin fiyatı 32,50. 200 adetten oluşan peçetenin fiyatı 24,50. 12 adetten oluşan 3 katlı kağıt havlunun fiyatı 95 lira. 12 adetten oluşan Silen marka kağıt havlu 82,50. 3 adetten oluşan 180 gram lamla peyniri 62,50. Omo'dan 5,5 kilogram deterjanın fiyatı ise 132 lira. Video izleyenlere teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.